Gıdaların arasında da aslında riski en yüksek olanların başında tavuk geliyor. Tavuk hassas bir ürün. Hele
Protein açısından zengin olan tavuk sık sık zehirlenme vakalarıyla gündeme geliyor. Son olay Samsun'un Tekkeköy ilçesinde yaşandı.
Üretimi azaldı, kesilen tavuk sayısı düştü.
Bir yemek şirketi tarafından pişirilen tavuk yemeği on bir firma ve fabrikada çalışan işçilere servis edildi.
Türkiye.
iki yüz on üç kişi rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı. İşçilerin durumu iyi.
E, bu zehirlenme vakaları tavukta salmonella, e, Clostridium, Campylobacter, Listeria gibi bakterilerden dolayı oluyor. Bunlar bu işin azılı oyuncuları.
Tavuğun son kullanma tarihinin geçmesi, uygun koşullarda saklanmaması, kesilmemesi bazı riskleri barındırıyor. Gıda mühendisi Nurten Sırma önemli uyarılar yaptı.
Kesimhane koşullarında eğer doğru hijyen şartları olmazsa tavuk kesildikten sonra tavuk etine bulaşan çeşitli bakterilerin fazlalaştığını görüyoruz. Kötü koşullarda bu ürün salmonella denilen bakteri bulaştı.
Sırma, tadı ve rengi değişen tavuk yemeklerinin yenmemesi gerektiğini söyledi.
Ama genellikle bu zehirlenme vakalarına neden olan şeyler bizim görmediğimiz mutfak tarafında dönüyor. Dolayısıyla onlar bozulmaya yüz tutmuş tavuk parçalarını maliyeti ucuz olsun diye içeriye alıyorsa, garip bir tadı var, kendini bırakmış gibi ya da hafif kokusunu fark ederseniz lütfen onu tüketmeyin.
İşletmelerin yanı sıra tüketicilere de büyük iş düşüyor. Marketten, kasaptan tavuk alırken dikkat edilmesi gereken kurallar var.
Son kullanma tarihinin dışında bir de e, tavuğun rengine bakmak gerekli. Hafif böyle bozulmaya yüz tutan tavuklarda yapışkan bir yapı oluşur. Şöyle rengi hafif sarı ile kahverengiye doğru dönmüş mü veya salyalı bir yapı oluşmuş mu diye bir müşteri olarak markette siz de şöyle göz ucuyla bir bakın. Kötü